Evet, büyük ustamız Cem Kaan Gökerkan'la birlikteyiz. Kendisi Grenke Freestyle Chess turnuvasında biraz önce dünyanın 4 numarası Arjun Erigaisi ile berabere kaldı. Cem Kaan, tebrikler. Maç hakkında görüşlerini alabilir miyim?
Tabii ki, teşekkürler. Bayağı karışık bir maçtı. En sonunda sürekli şah çekerek berabere yapmak zorunda kaldı. Yoksa fil önde kazanç pozisyonunda kalacaktım. Çok iki tarafında şansları olduğu bir maçtı. Ama siyahlarla dünyanın yani en iyi oyuncularından birisiyle başa baş oynadığım için gayet keyfim yerinde.
Evet, ilk kez böyle ciddi bir freestyle turnuva, Chess 960 turnuvası open bir şekilde yapılıyor. Sen de herhalde hani bu şekilde bir ciddi organizasyona daha önce katılmadın freestyle chess'te.
Hı hı.
Genel olarak turnuva hakkında ne düşünüyorsun?
Yani turnuva freestyle ilk defa zaten böyle bir turnuva yapılıyor dünyada, açık olarak yani. Ben de dedim bunu deneyimlemek istedim. Aslında normalde klasik turnuvada oynayacaktım ama sonra baktım ki ya dedim hani bu fırsat bir daha gelmez ve bu fırsatı kullanmak istedim ve iyi ki de kullanmışım gibi gözüküyor şu an. <chuckles>
Evet, önümüzdeki maçlarda başarılar.
Teşekkürler.